Hukuki konularda ne yapmalıyız? Alman hukuku hakkında bilmemiz gerekenler nelerdir? Sizinle birlikte bir hukukumuz olacak.
Fatih Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Bugünkü konumuz miras. Çok konuşulan bir konu. Mirasın tanımıyla başlayalım. Miras ne demek?
Miras bir mirasçının akrabalarına, çocuklarına, eşine bıraktığı paydır, mal varlığıdır. Ve çok önemli bir husustur çünkü genel itibariyle bütün hayatı boyunca biriktirdiği payın paylaşımı vasiyetçinin ölümü gerçekleştikten sonra paylaşılacağı mal varlığıdır.
Bir kişi vefat ettikten sonra miras süreci nasıl işliyor?
Esas kabul edilen vefat tarihidir. Bu vefat tarihinden sonra bir süreç işliyor. altı haftalık bir süreç söz konusu. Bu altı hafta içerisinde vasiyetçiler bu vasiyeti kabul edeceklerine veyahut da red edeceklerine dair bir karar kılmaları gerekiyorlar. Ve bu altı hafta gerçekten çok önemli bir süreç. Neden önemli bir süreç? Çünkü biz vasiyetten bahsettiğimiz takdirde genel manada büyük mal varlıklardan bahsediyoruz. İşte mal mülk kalıyor, para paylaşılıyor vesaire vesaire. Ama hayatın gerçeği sadece bu değil. Vefat eden kişi belki büyük borçlar altına da girmiş olabilir. Vasiyetçiler malın tümüyle mirasçı oluyorlar. Yani hem mal mülkle hem de borçlarıyla. Eğer vefat eden kişinin borcu mal varlığından fazla ise ve mirasçılar bu mirası reddetmezlerse aynı vefat eden kişinin borçlarına üstlenmiş oluyorlar. Dolayısıyla bu altı hafta süre çok büyük önem arz etmekte.
Vefat gerçekleştikten sonra mirasçıların dikkat etmeleri gereken hususlar nelerdir?
Dikkat edilmesi gereken hususlar şudur. Vefat eden kişinin borcu ne kadar, mal varlığı ne kadar? Bunu tespit etmek durumundalar. Ve bunu tespit edebilmekleri için altı hafta gibi bir süreleri var. Bu altı hafta süre içerisinde ne kadar borcu var, ne kadar mal mülkü var tespit etmek zorundalar. Bu altı haftalık süre esasen çok kısa bir süre. Çünkü genel itibariyle vefat gerçekleştikten sonra herhangi bir dosyada mal varlığın, borcun vesaire herhangi bir dosyalanmış şeklini hiçbir vasiyetçi göremez. Dolayısıyla tespit etmek durumunda. Bankaya gitmek zorunda. Mal varlığı nedir, borcu nedir, ortakları varsa ortaklara bir borcu mu vardır veyahut da başka şahıslara karşı bir borç var mıdır, bir yazılı kontrat var mıdır? Bunların hepsini tespit etmek durumunda mirasçılar. Eğer ki borç mal varlığından fazla ise mirası reddetmek mantıklı olabilir. O zaman mirasçılar bu borca üstlenmemiş oluyor.
Yani vefat eden kişinin borcunda mükellef olmuyorlar. Eğer ki mal varlığı varsa tabii ki mirası kabul etmekte fayda var. Neden? Bu mal varlığı o zaman mirasçılara kalıyor. altı hafta süre çok önemlidir ve gerçekten kolay bir süreç değil. Bir yandan hüzünlü bir durum, vefat gerçekleşti, defnetme prosedürleri devam ediyor ve altı hafta gibi bir süreç işliyor. Bu altı hafta sürenin sonunda mirası reddetme veyahut da kabul etme noktasına bir karar kılmaları gerekiyorlar. altı hafta bir gün dahi geçse mirası reddetme lükslerine sahip değiller. altı hafta sonra miras kabul edilmiş oluyor hukuken.
Pekala, bu altı haftayı geçerse ne olabilir?
altı hafta geçtikten sonra miras kabul edilmiş oluyor. Hem borcuyla hem mal varlığıyla. Borç mal varlıktan fazla ise o zaman mirasçılar bu borçla mükellef oluyorlar. Bu altı hafta geçtikten sonra eğer ki mirası reddetmezseniz borçlara siz üstlenmiş olursunuz. Adeta sanki kendiniz bu borcun altına girmiş gibi sayılıyorsunuz.
Alman hukukuna göre bir kişi vefat ettikten sonra vasiyetiyle ilgili süreç nasıl işliyor?
Tabii ki en önce vasiyetin olup olmadığına dair bir e, tespite ihtiyaç var. Vasiyetnamesi var mı veyahut da vasiyetnamesi yok mu? Vasiyetnamesi var ise bu vasiyetname geçerli mi, geçersiz mi? Bunu tespit etmek durumundayız. Vasiyetnamenin geçerli olması için yazılı olması şart. İsim, soy isim, kişisel bilgileriyle birlikte ıslak imza zorunluluğu vardır. Yani ıslak imza olmayan bir vasiyetname geçersiz sayılır. Yani Alman hukukuna göre vasiyetnameyi her kişi kendisi yapabilir. Bu belirttiğimiz şartlar doğrultusunda isim, soy isim, tarih ve ıslak imza içeren vasiyetnameler genel itibariyle geçerlidir. Tabii ki bu vasiyetname bulunması gerekiyor. Bu çerçevede vasiyetnamelerin geçerli olup olmadığı tabii ki bir soru işareti içerir. Çünkü vasiyetçi genelde e, hukuki bilgiye sahip değildir. Yazdığı vasiyetnamenin geçerli veyahut da geçersiz olduğunu önceden bilemez. Dolayısıyla bu tür vasiyetnamelerin büyük bir soru işaretleriyle ortada olduğunu tespit etmek durumundayız. Eğer ki böyle bir e, sıkıntı vasiyetçilerin yaşamasını istemiyorsanız veyahut da sizin bıraktığınız vasiyetnamenin yüzde yüz geçerli olmasını istiyorsanız noter tasdikli vasiyetnamelerinin hazırlanması e, tavsiye edilir.
Fatih Bey, vasiyet vermede yaş sınırı var mı? Her reşit insan vasiyet verebilir mi?
Genel itibariyle yaş sınırı diye bir şey Alman hukukunda yer almamaktadır. Yani yetmiş, seksen, doksan yaşında olan bir kişi vasiyetname yazabilir. Hatta ve hatta tabiri caizse ölüm döşeğinde, hastanede olsa dahi vasiyetnameyi hazırlayabilir.
Yaşlı bir insan vasiyet ederken herhangi bir sağlık belgesi alması gerekiyor mu?
Herhangi bir belgeye ihtiyaç yoktur. Tabii ki Mesela bir doksan yaşındaki bir insan Alzheimer gibi bir hastalığı var ise veyahut da aklı dengi yerinde değilse o zaman bu hazırlanan vasiyetnamenin geçerli olup olmadığına dair ileriki süreçte sıkıntılarla karşı karşıya kalabilir vasiyetçiler.
Vasiyeti verirken akrabalarım dışında başkalarına da vasiyet bırakabilir miyim?
Kesinlikle böyle bir özgürlüğe sahipsiniz. Mal, mülk sizin, para sizin. Bu parayı hayat boyunca kime verdiğinize dair nasıl özgürseniz vasiyetname çerçevesinde de aynı şekilde özgürsünüz.
Peki bunun sınırları var mı?
Elbette ki hukuksal sınırları bunların var. Mahfuz payı dediğimiz bir pay var. Örneğin evlatlarınız var ama siz vasiyetnamede evlatlarınıza herhangi bir e, mal, mülk, para bırakmıyorsunuz. Reddediyorsunuz yani. Ben vasiyetnamemde işte evladım hayırsız çıktığı için herhangi bir pay bırakmak istemiyorum gibi bir kanaate varabilirsiniz. Fakat bu evladınızın mal varlığınızdan hiçbir pay alması anlamına gelmez. Çünkü bunun mahfuz payı dediğimiz bir pay var. Mahfuz payı nedir? Hukuksal çerçevede sizin çocuk olarak olduğunuz hakkın yarısını mutlaka ve mutlaka talep edebilirsiniz ve bu mahfuz payını reddedemezsiniz. Bu mahfuz payını vasiyetnamenizde reddetseniz dahi mahfuz pay hakkına sahip olur evlatlarınız, akrabalarınız eğer bir mahfuz payı düşerse.
Alman hukukuna göre mahfuz payının miktarı nedir?
Mahfuz payının miktarı yasal mirasın yarısıdır.
Yani bu durumda
Yani şimdi yasal mirasın sıralamasına gelme noktasındayız. Yasal miras nasıl dağılır? Örneğin evlisiniz, iki çocuğunuz var. Vefat eden bir baba var. Mal varlığın yarısı eşine düşer, diğer yarısı da iki çocuğa düşer. Yani her çocuk yüzde yirmi beş veyahut da dörtte bir pay hakkına sahiptir. Eğer ki mirasçı bu evlatlardan birisine miras bırakmak istemezse o zaman bu yasal miras payının yarısı yine de evlada düşer. Yani yüzde yirmi beşin yarısı eşittir on iki buçuk. yüzde on iki buçuk pay kesin ve kesin bu evlada düşer.
miras verirken şahit önemli mi?
Miras verirken şahit önemli değil. Ya bir vasiyetnameniz var. Bu vasiyetnamede biraz evvel belirttiğimiz gibi belirli şartlar çerçevesinde hazırlanması gerekiyor. Özellikle bir ıslak imzala hazırlanması gerekiyor. Eğer bu var ise vasiyetnameniz genel itibariyle geçerli olur. Bazı vatandaşlarımız tabii ki vasiyetname hazırlayayım mı veyahut da hazırlamayayım mı diye bize ulaşıyorlar.
Fatih Bey, örneğin vasiyet vereceğiz ve size ulaştık. İlk olarak ne yapmamız gerekiyor?
İlk olarak ne istediğinizi tespit etmek durumundayız. Eğer ki siz zaten öz çekirdek ailenize miras bırakmak isterseniz ve bu yasal Paylaşım sizin için tam istediğiniz miras payı ise, yani paylaşma noktasında aynen bu şekilde bir isteğe sahipseniz herhangi bir vasiyetname bırakmak zorunda değilsiniz. Örneğin üç çocuk sahibisiniz ve eşiniz var ve diyorsunuz ki mal varlığımın yarısı eşime kalsın, diğer yarısı da üç çocuğumla eşit bir şekilde dağılsın derseniz o zaman vasiyetnameye ihtiyaç yok. Neden? Çünkü yasal dağılım zaten bu şekilde gerçekleşiyor. Bu yasal dağılımın dışına çıkmak isterseniz veyahut da bu çerçevede çekirdek aile olmayan bir kişiye herhangi bir mal mülk bırakmak isterseniz o zaman vasiyetname hazırlamanız tavsiye edilir. Yani avukat olarak bize ulaştıkları takdirde söylüyorlar. Ben e, mal varlığımı şu şekilde paylaşmak istiyorum. Böyle derin derin düşüncelere sahip olarak mal varlıklarını beyan ediyorlar. İşte para pulum şu kadar var, gayrimenkulüm şu kadar var diyorlar. Pay şu şekilde düşecek diyorlar. Biz de hesaplıyoruz, bakıyoruz ki esasen yasal paylaşım doğrultusunda bir paylaşım istiyor vasiyetnameyi hazırlamak isteyen bir şahıs. Böyle bir durum söz konusuysa vasiyetnameye ihtiyaç yok diyoruz ve vasiyetname hazırlanmadığı takdirde tabii ki bu yasal çerçeveler doğrultusunda mal varlığı paylaşılır. Eğer ki bu çerçevenin dışından çıkmak istiyor ise o zaman elbette ki vasiyetnamesini hazırlaması gerekiyor. Yalnız vasiyetname hazırlarken de şuna dikkat etmekte fayda var. Siz istediğiniz şekilde istediğiniz sayıda vasiyetname hazırlayabilirsiniz. Örneğin bir hafta evvel bir vasiyetname hazırladınız. Ama bir hafta sonra düşünceniz değişti. İkinci bir vasiyetname hazırlıyorsunuz. Ama birinci vasiyetnameyi yırtmayı atmayı unutuyorsunuz. Hangi vasiyetname geçerli? Tarih attınız mı? Tarih atmadınız mı? Ne istiyordunuz? İsteğiniz nedir? Bunu vasiyetçi vefat ettikten sonra tespit etmekle en kötü şartlar altında bir mahkeme mükellef oluyor. Çünkü mirasçılar dava noktasında anlaşmamazlığa gidebilirler. Genelde şöyle bir soru soruyorum ben insanlarımıza. Vasiyetname hazırladınız mı? Gülüyorlar. Vasiyetname hazırlamadık. Sayın avukatım, daha çok genciz. Niye vasiyetname hazırlayalım ki? Acizane tavsiyem vasiyetname ile meşgul olun. Elbette ki insanlarımız kendi ölümleriyle ilgili meşgul olmaktan çekinirler. İhtiyarlaşalım da emeklilik yaşına geldikten sonra bu konularla meşgul oluruz diyorlar. Bu doğru değil. Ölüm bildiğiniz gibi her anla karşı karşıya kalabiliriz. Dolayısıyla kime ne şekilde miras bırakacağımız noktasında meşgul olmakta fayda var. Ve kendiniz de yapın. Şöyle bu videoyu belki izledikten sonra şöyle bir düşünün. Kaç yaşında olursanız olun. yirmi beş yaşında, otuz yaşında, kırk yaşında, yetmiş yaşında hiç fark etmez. Kime mal bırakmak istersiniz? Paranızın sahibinin kim olmasını istersiniz? Bir düşünün. Emin olun ki bugün düşündüğünüz belki yarın düşündüğünüzden farklı olabilir. Çünkü hayat şartları değiştiğinde bu miras payının ne şekilde dağılacağına dair değişiklikler de yaşayacaksınız. Hukuki konularda ne yapmalıyız? Alman hukuku hakkında bilmemiz gerekenler nelerdir?
Sizinle birlikte bir hukukumuz olacak.